Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık harika bir börek tarifini hazırladım. Önemli detayları var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Malzemeleri yoğurma kabına sırasıyla alıyorum. Mayayı şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine un ilavesi yapacağım. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Unun ilk etapta yarısını ilave edip üzerine tuz ilavesi yaptıktan sonra spatula ile karıştırma işlemine başlıyorum. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un ilavesi yapabiliriz. Bu yüzden unu mutlaka yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Spatulayı tutana kadar spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurma işlemine başlıyorum. Gördüğünüz gibi hemen seri bir şekilde yoğurma işlemine başlayacağım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tarifler için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Hamuru yoğurma kabında dört beş dakika boyunca bu şekilde yoğurdum. Yoğurma kabını tamamıyla bıraktıktan sonra masanın üzerine bir miktar un aldım. Masanın üzerinde tamamıyla özleşene kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Bütün hamurlarda olduğu gibi bu hamurda da ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir hamur elde ettim. Hemen hamuru tekrardan bir rulo haline getireceğim ve bezelere ayıracağım. Bu konuyla ilgili bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamuru gördüğünüz gibi rulo haline getirdim ve parçalara ayırıyorum. İlk etapta gelişi güzel parçalara ayırdım. Daha sonrasında toplamda on adet beze elde ettim. Bezeleri bu şekilde elim içerisinde yuvarlayarak pürüzsüz bir hale getiriyorum. Yapışmalar oluyorsa undan bol miktarda yardım alabilirsiniz. Bezelerin tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Sayfamda birçok el açması börek tarifi mevcut. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden lezzetli ve güzel tarifler. Bezelerin tamamını eşit bir şekilde hazırladım. Uygun bir tabağın içerisine bir çay bardağı zeytinyağı alıyorum. İsterseniz tereyağı, margarin ya da çiçek yağı kullanabilirsiniz. Sıvı yağ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında donmalar olabilir. Bezeleri hafif düzleştirdikten sonra tabağa alıyorum. Tamamını tabağa aldıktan sonra her yerine yağın gelmesini sağlayalım.
Bezeleri ters düz ederek yağın her yerine bulaşmasını sağlıyorum. Birbirine yapışacağı için mutlaka ayrı koymaya özen gösterelim. Yağladıktan sonra yapışma olayı olmayacaktır. Tamamını hazırladıktan sonra üzerine bir streç filmle kapatıp yaklaşık yirmi dakika boyunca bekletelim. Tamamını yağ koyduktan sonra üzerine bir streç filmle kapatıyorum. Hemen iç harcımı hazırlama işlemine başlıyorum. Toplamda dört adet orta boy patates kullandım. Patates miktarını fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Patatesleri haşladıktan sonra süzdürdüm. Daha sonra çatal yardımıyla eziyorum. Tamamını ezdikten sonra üzerine baharatlarını ilave edelim. Ben baharat olarak tuz, pul biber ve toz biber ilavesi yapıyorum. Yakıştırdığınız bütün baharatları kullanabilirsiniz. Tamamını ezdikten sonra hemen baharatları ilave edip karıştırma işlemine başlayacağım. Az malzemeli oldukça kolay bir tarif. Bu tarifi ister kahvaltılarınızda, isterseniz beş çay saatlerinde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. İç harcı olarak yakıştırdığınız bütün iç harçlarından da hazırlayabilirsiniz. Patatesi yeteri kadar karıştırdıktan sonra hemen hamuru açma işlemine başlayacağım. Hemen üzerine açıyorum ve bir adet bezeyi alıyorum. Üzerine bir miktar yağ koyduktan sonra elimle hafif bastırarak bezeyi açma işlemine başlıyorum. Yırtılmalar olabilir, hiç problem değil. Videoda gördüğünüz gibi kenarlarından çekiştirerek bezenin tamamını büyütüyorum. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Yeteri kadar büyüttükten sonra kenarlarından bu şekilde elimle çekiştiriyorum. Altını havalandırarak bezenin büyümesini sağlıyorum. Ne kadar çok açarsak o kadar ince ve güzel olacaktır. Bezenin tamamını bu şekilde büyüttükten sonra hemen iç harcından yerleştiriyorum. Dolu dolu iki yemek kaşığı patatesi iç harçtan koyduktan sonra iki kenarlarını içe doğru kapatıyorum. Uç kısmını da aynı şekilde kapattıktan sonra bir rulo haline getireceğim. Sarma işlemi yaparken ne çok sıkı ne de çok gevşek sarmaya özen gösterelim. Tamamını rulo haline getirdikten sonra içe doğru katlayarak tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Ben pişirmek için borcam kullandım. İstediğiniz fırın tepsisinde pişirebilirsiniz. Hemen seri bir şekilde bir adet bezeyi de açma işlemini sizlere göstermek istiyorum. Bu işlemi yaparken yırtılmalar olabilir, hiç problem değil.
Daha sonra havalandırarak her yerini eşit bir şekilde büyüttüm. Hazırlamış olduğumuz iç harcından iki üç yemek kaşığı kadar uç kısmına doğru yerleştireceğim. İç harcından yerleştirdikten sonra bir önceki bezede olduğu gibi kenarlarını içe doğru katlayalım. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Uç kısımlarına bu şekilde yağdan koyuyorum. İsterseniz sıvı yağdan da damlatabilirsiniz. Tekrardan rulo haline getiriyorum. Rulo haline getirdikten sonra hemen tepsiye alacağım. Bezelerin tamamını bu şekilde hazırlayalım. Tamamını hazırladıktan sonra üzerine bir streç filmle kapatıyorum ve yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca tepside bekleteceğim. Dinlendirme işlemi çok önemli. Mutlaka dinlendirmeyi ihmal etmeyelim. Kalan bezeleri de yine aynı şekilde hazırlayacağım. iki adet beze kaldı. Onları da gül şeklini veriyorum. Farklı bir borcamda pişireceğim. Ben artık yeteri kadar dinlendirdim. Hemen üzerine açıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi ben böreğimi pişirdim. Gerçekten harika oldu. Fırından çıkardıktan sonra on dakika bekletelim. Üzeri çıtır çıtır pul pul dökülen, içerisi yumuşacık nefis bir börek tarifi oldu. Ben üzerine hiçbir şey sürmedim. İsterseniz yumurta sarısı sürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzeri tel tel pul pul dökülüyor. İçerisi yumuşacık oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sizlere bir tane daha yakından dokusunu, kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten tadı da çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi harika bir tarif. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.